Değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün denize geldik. Buraları da çekip sizinle, başörtüm düştü. Sizinle paylaşmak istedim değerli takipçilerim. Evet, deniz, kum çok güzel. Dalga da yok bugün şansımıza. Oğlumla eşimle birlikte denize geldik. Ee, biraz sakin yer bulmak için biraz yürüdük. Çünkü bugün cumartesi, çok kalabalık. Yürüyorum şu anda denize doğru. Ama her yer kalabalık. Hava çok sıcak. Sıcaktan göremiyorum. Evet. Çekerken biraz zorlanıyorum. Kumda yürüyorum çünkü. Onun için biraz zor oldu değerli takipçilerim. Kusura bakmayın. Feribotumu da getirmeyi unutmuşum.
Evet. Şemsiyemizi kurduk. İki tane. Rahat oturalım diye. Evet Vahdet Bey. Çekme beni diyor. <laughs> Oğlum, değerli takipçilerim. Dünyam canım. Evet değerli takipçilerim. Değerli dostlarım. Burada videomu kapatıyorum. Bir dahaki videoda buluşma dileğiyle. Hoşça kalın.